Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere nasıl bir video yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda sizlere internet üzerinden nasıl para kazanabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Efsane bir site buldum. Sizlere onun hakkında bahsedeceğiz, konuşacağız ve hepiniz artık günde on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış veya yüz lira arkadaşlar çalışmanıza bağlı bir şekilde para kazanabileceksiniz. Arkadaşlar ilk olarak sitemizin linki xslin nokta com, açıklama kısmında linki var. Açıklama kısmından girip hemen kaydoluyorsunuz. Şimdi nasıl kaydolacaksınız onları falan göstereceğim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bir link kısaltma sitesi arkadaşlar. Fakat bu link kısaltma sitesi şu ana kadar tüm link kısaltma sitelerine e, oran olarak daha fazla kazanç e, sağlatmakta, yani bin tıklanma başına. Yani bu siteyi sizlere tavsiye ederim. E, bakın burada nedir falan e, yazıları var. Ne kadar ve ne kadar para kazanırım. Ondan sonra yüzde yirmi tavsiye bonusu, yani referans üzerinden yüzde yirmi şeyi alıyorsunuz. Onları da detaylı olarak az sonra göreceğiz. En yüksek fiyatlar, görmüş olduğunuz üzere en yüksek fiyatlar, e, yani en yüksek fiyatları veriyor. Destek arkadaşlar, canlı destekleri vesaire de var. Onun dışında e, şu anda yeni açılan bir site ve E, burada görmüş olduğunuz üzere ininal vesaire arkadaşlar, banka e, kartı şeyleri var. Yani para transfer yerleri var arkadaşlar. Şimdi onlara da detaylı olarak bakacağız. Şimdi ilk olarak siteye giriyorsunuz. Açıklama kısmında verdiğim linkten giriyorsunuz. Ardından bakın buradan e, kaydolma butonu var. Buradan istiyorsanız dili İngilizce'de Türkçe'de seçebiliyorsunuz. O seçenek de var. Evet, buradan kaydola basıyorsunuz. Ardından çıkan linkte kullanıcı adını soruyor arkadaşlar. Kullanıcı adınızı e, hepsi küçük harflerle birleşik e, harflerle böyle yazıyorsunuz. E-postanızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben e-postamı girdim. Şimdi şifre belirliyorsunuz. Şöyle şifremizi de yazalım. Evet, şifremizi yazdık. Bu kadar arkadaşlar. Bu dört adım yaptıktan sonra ben robot değilim diyorsunuz. Evet ve buradan kullanım şartlarının gizlilik politikasını kabul ediyorum'a basıp kayıt olmaya basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şu anda hesabımız oluşturuldu. Hesabımıza e-posta adresinize e, bir şey gitti diyor. Şimdi e-posta adresimiz arkadaşlar bir mail gelecek. Doğrulama maili. Evet, buradan görmüş olduğunuz arkadaşlar benden e, gelen kutusunda bakın birincil var. Birincilin oradan arkadaşlar benim tanıtımlar kısmına e, görmüş olduğunuz üzere geldi. Şimdi Inxlin yeni hesap arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çıktı. Buradan tıklıyorum aktive etme e, linkine ve ardından hesabım aktive edildi. Hemen şimdi buradan ben kullanıcı adımı ve şifremi girerek, hatta beni hatırladı diyeyim, bir dakika girişlerimde hatırlasın, oturumumu açıyorum arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz üzere oturumumu açtık. Hatta şifremi bu site için kaydedeyim. Şöyle kapatalım, artık buralarla işimiz kalmadı. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar e, sitenin paneline girmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar buradan kazanç sağlayabiliyorsunuz ama onun dışında bakın burada bir duyuru var. Ekstra ücret ve hediye kazanma şansı sizi bekliyor. En çok tıklama ve referansla üye getiren üyelerimize sürpriz hediyeler ve ekstra ücret ödemesi yapılacaktır. Burada görmüş olduğunuz üzere birinci en çok tıklama ve üye getirene artı on beş T L ekstra ücret ve max iki yüz T L rastgele Steam Key vesaire vesaire. Buradan üçüncü, ilk üç, e, ilk üçe girerseniz eğer buradan hediye kazanabiliyorsunuz.
Ardından şimdi buradan nasıl link kısaltacaksınız? Şimdi buradan arkadaşlar şuraya tıklıyorsunuz. Kısaltmak istediğiniz linki buraya giriyorsunuz. Mesela ben e, arkadaşlar şöyle YouTube kanalımın linkini hemen diyelim kısaltmak istiyorum. Şöyle girdim kanalıma. Şöyle görmüş olduğunuz üzere ben buradan e, kısaltmak istediğim linki girdim. Ardından istiyorsanız takma isim de verebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, buradan hemen takma adımızı ne, ne olsun? Ee, ya buraya gerek yok da yine de ben giriyorum. YouTube e, Arda YouTube yazalım arkadaşlar mesela. Kısaltmaya bastım. Şöyle kısaltsın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere linkimize böyle sonunda random değil de yani rastgele değil de sizin istediğiniz link oluyor buraya takma adı girince. Kopyaladım, hemen bir arkadaşlar yapıştırıyorum. Şöyle göstereyim size. Yapıştırdım ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, YouTube kanalımın olduğunu gösterdi. Şöyle hatta ben size şöyle örnek göstermek için gizli sekmeden gireyim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar girdik şu anda. Ee, bakın buradan reklamlar falan var burada. Şimdi please check işte e, eğer linke devam etmek için böyle diyor. Devam et diyorsunuz ve trafik levhası. Buradan arkadaşlar siz linki oluşturuyorsunuz ve bu linki sosyal medya hesabınızda veya bir hesabınızda paylaşıyorsunuz. Buradan trafik lambalarını seçelim hemen. Şöyle trafik lambaları nerede? Şöyle bir e, göremiyorum trafik lambalarını ama heh, burada arkadaşlar şöyle seçelim. Şurada yok herhalde. Şöyle doğrula dedik. Evet, görmüş olduğunuz üzere click here content, yani devam edelim, basalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere bağlantınız neredeyse hazır diyor. Hemen bekliyoruz. Evet, sıfır saniye ve bağlantıyı al diyoruz. Şöyle kapatalım, reklam çıktı. Evet. Ve görmüş olduğunuz üzere YouTube kanalınıza siz de buradan ulaşabiliyorlar. Siz de buradan tıklama başına bir gelir elde edebiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz üzere toplam görüntülenmemi hemen saydı. Ve toplam kazancım şu anda ben tıkladım mesela. E, bir kuruş kazandım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bir kişiden bir kuruş kazandım. Böyle düşünün yani binlerce kişiye tıklattırdığınızda, zamanla binlerce kişiye tıklattırdığınızda e, kazanabiliyorsunuz. C P M yani on lira sabit, hiçbir düşme vesaire yok. Diğer siteler ilk başta böyle on beş yirmi diyor fakat onlar en sonra iki liraya üç liraya kadar düşüyor. Fakat burada on lira sabit C P M oranı var arkadaşlar. Şimdi buradan toplam kazançlarınız buraya yansıyor. Bir de onun dışında buradan referans üzerinden getirdiğiniz kazançlar da buradan yansıyor. Yani tavsiye kazançları. Şimdi referans kısmı nerede diye soracak olursanız burada tavsiye kısmı var. Bakın tavsiye kısmına geliyorsunuz. Burada bakın, e, xlink nokta com ref Arda Kılıç yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan bunu arkadaşlarınızla paylaşarak yüzde yirmi onların kazandığı gelirden yüzde yirmi kar edebiliyorsunuz. Mesela arkadaşınız yüz lira kazandı. Sizin linkin üzerinden kaydoldu. yüz lira kazandı. Size yirmi lirası geliyor arkadaşlar bir ayın sonunda. Şimdi göstereyim. Onun dışında buradan araçlar.
Hızlı link. Ee, burada bir sürü şeyler var. Daha istediğiniz gibi şeyler var. Ee, profile gelelim. Buradan isminiz, soy isminiz, adresinizi vesaire doldurmanız lazım. Telefon numaranızı doldurun. Para ödeme yöntemleri Payza, banka transferi yani I B A N numarasına transfer, ininal e, bulunmakta gençler. Buradan istediğiniz gibi e, şeyi aktarabiliyorsunuz. Ödeme alt limiti görmüş olduğunuz üzere hepsi için yirmi lira. Gayet uygun arkadaşlar. Çünkü bazı sitelerde elli lira, yüz lira oluyor. Sıkıntı çıkıyor yani. Bazı arkadaşlar yapamıyor o kadar parayı. E, kötü oluyor yani. Burada çok iyi olmuş. Ödemelerini zamanında yapıyor. Buradan istiyorsanız e-postanızı, şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında buradan da e, paranızı çekebiliyorsunuz minimum tutarı karşılıyorsa. Evet, başka göstermek istediğim kısımlar nereleri? Önemli olan kısımlar burada. Şimdi buradan e, görmüş olduğunuz üzere ben e, kendim üzerinden örnek gösterdim. Fakat böyle kendiniz üzerinden yani yüz iki yüz kere tıklarsanız tabii ki de saymaz. E, ben bir kere tıkladım ve bir kereliğine tıkladığım için saydı görmüş olduğunuz üzere. Ben e, başka kendi linklerime tıklarsam saymaz, hatta hesabımız kapatılır. Lütfen hile yapmayın. E, orijinal organik kullanıcılar getirin arkadaşlar. Dediğim gibi gayet güzel bir site. Bakın bakiyem e, burada da yazıyor. sıfır nokta bir kuruşum oldu şu anda. Böyle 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 getirerek arkadaşlar, mesela bir kişinin bir kuruş alıyorsunuz ya. Diyelim ki hemen hesap makinesini açalım. Hesap makinesi. Evet. Hesap makinesine girelim. Diyelim ki zamanla diyelim on beş bin kişiyi tıklattırdınız, tamam mı? on beş bin kişi linkinize tıkladı. Hemen çarpı sıfır nokta sıfır birden kaç lira yapıyor arkadaşlar? yüz elli lira yapıyor arkadaşlar. on beş bin kişi tıklattığınızda yüz elli lira yapıyor. Ee, onun dışında ay-, ayrıca yüz elli lira değil, birinci veya ikinci veya üçüncü olursanız, bir ya da iki ya da üç olursanız buradan, e, max olarak size on beş lira ekstra ücret, e, on lira ekstra ücret ve beş lira ekstra ücret veriyor. Ve rastgele Steam kodu veriyor. iki yüz liralık, yüz elli liralık, elli liralık gayet güzel, e, kampanyaları var. Site açılışını özel. Açıklama kısmından kesinlikle kaydolmayı unutmayın arkadaşlar. E, paralarınızı kazanın. Hatta, e, ödeme olarak, yani ödeme kanıtı olarak da bana kanıtlarınızı yollayabilirsiniz. Zaten site ödeme yapıyor. Hiçbir sıkıntınız, e, vesaire olmasın. Onun dışında bakın destek kısmı var. Destek kısmından isminizi, konunuzu, e-mail yani e-posta adresinizi ve mesajınızı yazarak buradan, e, arkadaşlar ulaşabiliyorsunuz. Direkt yirmi dört saat içerisinde, en geç yirmi dört saat içerisinde sizlere cevap, geri dönüş sağlanıyor. Onun dışında buradan bağlantıları yönet kısmından tüm bağlantılar, yani tüm, e, kısaltmış olduğunuz linkleri görebiliyorsunuz. Mesela buradan, e, bakın benim buradan istatistiklerini de görebiliyorsunuz dilerseniz. Şöyle gösterelim. Bakalım mesela buna bir tıklanma gelmiş, T R yani Türkiye'den gelmiş, görmüş olduğunuz üzere gösteriyor. E, direkt olarak gelmiş. Mesela YouTube'dan tanıtıyorsanız YouTube videonuzun açıklama kısmına koyuyorsunuz. Buradan YouTube'dan geldiği, e, Google'dan geldiği, e, Instagram'dan geldiği vesaire de yazıyor. Gayet güzel, e, olmuş yani açıkçası. Burada barkodu falan var. Onun dışında mesela başka gösterebileceğimiz yerler, şöyle gizli bağlantılar falan var. Buradan istiyorsanız bağlantıyı gizleyebiliyorsunuz saklamak yerinden. Onun dışında, ee, şöyle bakalım.
Bakın arkadaşlar burada ne yazıyor? Para, e, para çekme yerine girdik. Tekrar göstereyim. Şuradan e, arkadaşlar çekil, yani çeki basıyorsunuz çekime. Hesabımız minimum miktarda da e, veya daha fazlasına ulaştığınızda, yani yirmi lira veya yirmi liranın fazlasına ulaştığında yukarıdaki düğmeye tıklayarak kazanç talebinde bulunabiliyorsunuz. Ödeme daha sonra talep edildikten bir gün, e, bir günden daha uzun değil, yani yirmi dört saat içerisinde ödemeniz yapılıyormuş arkadaşlar. Yani bazı siteler biliyorsunuz, e, her hafta yapılacak diyorlar vesaire, yapılmıyor. E, ya da iki haftada bir ay, ayda bir yapan siteler oluyor. Bu arkadaşlar yirmi dört saat içerisinde ödemenizi gerçekleştiriyor. Gayet bu konuda güzel olmuş, gayet efsane olmuş yani. E, benden size söylemesi, hemen girin bu siteyi kesinlikle kullanmanızı ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Hemen bakın buradan basıp istiyorsanız böyle çekebiliyorsunuz. Fakat görmüş olduğunuz üzere, e, hem benim bakiyem yetersiz hem de diyor para çekme bilgilerini profil alanınızdan doldurmalısınız arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yani profil alanınızdan, yani ayarlar kısmından, profil yerinizden buradan isminizi, soy isminizi, adres bilgilerinizi kısaca, şehrinizi, ülkenizi ve telefon numaranızı, posta kodunuzu girerek ve buradan mesela diyelim ki İninal, tamam mı? İninal, buraya barkod numarasını giriyorsunuz. Ardından para çekim işlemine basıyorsunuz veya banka transferi aynı şekilde. Banka transferini seçerseniz de I B A N numaranızı giriyorsunuz. E, veya Payza, Payza numaranızı giriyorsunuz, e, vesaire vesaire. Bu cüzdanım hakkında hiçbir fikrim yok. Fakat bu dediğim gibi bir, iki, üç tane ödeme yöntemi var. Ve çoğu kişi İninal kullanıyor biliyorsunuz. Banka zaten hesabı olmayan yok. E, banka veya İninal'a e, transfer yapabiliyorsunuz. Hepsinin minimum çekimi yirmi lira. E, çoğu sitede banka transferi yüz lira. Burada yirmi lira olması gayet güzel olmuş. E, yani çoğu site uğraşmak istemediği için direkt yüz lira yapıyor. yüz liraya nasıl çoğu kişi ulaşamaz diye düşünerekten. Fakat buraya öyle bir şey yapmamış. Gayet hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, açıklama kısmında sitenin linki bulunmakta. Hemen açıklama kısmından girip kaydolup sizler de paranızı kazanmaya başlayabilirsiniz. Hepinize tavsiye ediyorum. Açıklama kısmında linki var. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bol kazançlar dilerim ve görüşmek üzere arkadaşlar.